Merhaba. Bugün korona yokmuş da evimde tüm yakınlarımı çağıracağım bir diş buğdayı partisi düzenleyecekmişçesine süslendim. Ama yalnızca ve kocaman sizlerle yapacağız. Öncesinde biraz bilgilendirme ama. Burada oturuyorken geleneğin neden ve nasıl yapıldığından, bir de önceki videoda atladığım ufacık bir kötü bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dişleri çıktı iyi hoş da mememi ısırıyor. Yavrunuzun dişi çıkmadıysa önden bildireyim, kazayla falan değil, bayağı ayan beyan ısırıyorlar. Hele ki ah ne yaptın acıdı gibi onun için çok farklı olan tepkiler de verdiyseniz kaçarınız yok. Tepkilere dikkat demek istiyorum. Onu incitebilirsiniz aslında farkında olmadan, üzebilirsiniz. Çünkü acınızın sorumlusu olarak onu tutuyor oluyorsunuz o tepkilerle. Evet öyle ama isteyerek acıtmadı ki canınızı. Dolayısıyla onun bu gerçeği bilmesine de gerek yok. Gelelim geleneğe. Orta Asyalardan beridir süre gelen bir Anadolu geleneğiymiş aslında diş çıkarma denilen olay. Ve orijinal adı diş hediğiymiş. Hedik de çok sağlam, sert bir buğday türüymüş. Mantık basit. Dişler hedik gibi sert olsun. Bebeğin ilk dişi gözüktüğünde bunu gören kişi bebeğin kıyafetlerini yırtar. Gözünüz aydın, ilk dişi gözüktü, hediğini yapın da yiyelim dermiş ve ne zaman yapılacağı o zaman kararlaştırılırmış. Bir de ayrıca bu üstünü yırtan kişi bebeği baştan aşağı yeni kıyafetlerle giydirmekle yükümlüymüş. Çocuk bunu bilmiyor ama çocuk hala bir anda üzerinin yırtılmasının travmasını yaşıyor. Gelenekleri seviyoruz ama mantık çerçevesine yatanları. Hoş bu gelenek her yerde yok zaten de masalda Allah'tan ben gördüm. Şimdi çocuğuma hediye almak zorunda mıyım? Zaten alıyorum. Onların adına hediye koysak.
Kafamda deli sorular.
Görmedim yani aslında, hissettim. Aynı burada yemek masasında oturuyorduk. O da böyle yanımızda mama sandalyesinde vik viklemeye başladı. Ben de hemen bir parça aldım, ağzına vereceğim. Bir de ne göreyim? Yani bir de ne hissedeyim? Diş. Görmeye göstermeye çok çalıştım ama keskin kısmı yüzeydeydi sadece. Dolayısıyla sadece hissediliyordu ilk başta. O gün de hatta Ali'nin doğum günüydü. Böyle babasına doğum günü hediyesi falan diye nitelendirdik tabii ki. Neyse dönelim geleneğimize. Gün kararlaştırıldı. Hane halkının komşusu, akrabası, hasmı, kısmı tanıdığı bütün kadınlar çağrıldı. Bazıları sadece dişleri güzel olanları çağırıyormuş. Gelenler hediyeleriyle ve ikramlarıyla geliyor. Çünkü bu etkinlikteki asıl amaçlardan biri aslında psikolojik bir nedenmiş. Yani annenin zor günlerini desteklemek, ona yardım etmek ya. Bir de gidecekleri için kadına ekstra ikram hazırlatmakla uğraşmıyorlarmış. Herkes geldi, hoş geldin, beş gitti. Nerede bebek? Hadi gelsin, oturtalım, mesleğini seçelim. Bebek oturtuluyor. Saygı gören büyüklerden biri kaynatılan buğdayı temsili olarak bebeğin başına dökerken işte berekettir, ilimdir, bilimdir, güzel dileklerde bulunuyor. Bebeğin başında kalanlardan 7 tanesi ki 7 yine bereket isim geliyor. Kızsa başına, erkekse boynuna takılıyor. Kalanlar da kuşlara. Bu geleneğin güzel bir tarafı da işte hiçbir canlının boş bırakılmaması.
Sonra fazla lükse kaçmadan, yani dönem içinde ve hane halkının bütçesine yer veriyorsa mütevazı bir şekilde üzümdür, leblebidir içine ekstra malzemeler katılıp dağıtılıyor. Amaç gösteriş değil çünkü o zamanlar. Sonuçta da ne görüyoruz? Bir yemeli, içmeli ve arkasından tabii ki oynanmalı Türk geleneği daha. Şimdi burada diş buğdayı tarifi devreye giriyor ve ben de yapıyorum. Ama evimde misafirim olmadığı için komşulara dağıtacağım. İnşallah güzel olur, ilk defa yapacağım ve haydi mutfağa!
Ve en son burada tutkal yapmıştık. Şimdi diş buğdayı yapacağız. Ben size 20 kişilik bir tarif vereceğim. Siz duruma göre bunu artırıp azaltabilirsiniz, yani oranlayarak. Ama azaltmayın derim çünkü geleneğe göre ne kadar fazla kişi yerse bebeğinizin dişlerinin o kadar sağlıklı ve güzel olacağına inanılıyor. Ben de geleneklere uyuyorum. Yani bu kısmı bana mantıklı geldiği için, daha çok hoşuma gittiği için gerçekleştiriyorum. Şimdi geçelim tarife. Buğday ve nohutlarımızı şimdi yıkayacağız. Büyük bir tencerede biraz biraz ovarak yıkıyorum ki yapışık olduğu için şu an yıkanmayan yer kalmasın. Şimdi tuzlayacağım ve ardından bol su koyup haşlayacağız. Evet. Şimdi buğdayımız kaynarken şunu söyleyeyim. Eskiden buğdayı kaynatırlarken içine temizlenmiş tabi, yani umarım öyledir, demir para ya da ceviz kabuğu gibi sert bir şey koyarlarmış. Dağıtıldığında da o cisim kimin tabağına gelirse bebeği baştan aşağı giydirmekle yükümlü olurmuş. Yine aynı mantık aslında diş gördüğündeki gibi. Birileri sürekli bebeğini giydirtmeye çalışıyor. Konu komşuya dağıtılırken de hani tepsiyle götürüyorsunuz ya, tepsiye yine demir para atılırmış, dişleri demir gibi sağlam olsun diye. Kırk çıkarmada da mesela aksaçlı olana kadar yaşasın diye un, işte tatlı dilli olsun diye şeker verilmiş filan. Çok samimi dilekler değil mi ya? Sanki böyle sırf altında yatan bu iyi niyet için yapılmalı gibi bu gelenekler aslında. Ben masalın üzerine, yani kafasına buğdaylardan dökmeyeceğim. O yüzden bu burada kaynarken, sonra da ılımayı beklerken içeriye gidelim bakalım masal ileride ne meslek sahibi olacak. Ama içerideyken taşmasın diye şöyle kapağını açacağım ve Kaşığı böyle koyacağım. Bu da bir şey kaynatırken veya haşlarken taşmasına engel oluyor. Bilenler belki biliyordur. Bilmeyenlere de bir tavsiye olsun böyle dipnot. Ve geldik en anlamlı günün en özel anına. Birazdan tepsiyi koyacağız. Tepside neler var neler yok, biz neleri seçtik. Masal seçtikten sonra anlatacağım. Öncesinde de ikiye ayrılmış aslında gelenek. Şöyle ki bir grup mesleki açıdan değil de kişilik özelliğini belirlesin gibi, işte makası seçerse yetenekli, ilk Kur'an-ı Kerim'e giderse dini bütün, kalemi seçerse okur yazar bir insan, aynayı seçerse süslü bir insan gibi kişilik özelliklerini ayırmışlar. Bir diğer grupta meslek seçimini endekslemiş aslında kendini. Biz de mesleğe göre uyarlayalım dedik ve şimdi gelsin tepsi. Seç bakalım. Wow! Gezgin bir kızımız oluyor. Vosvosu koymuştuk böyle gezginliği temsil etsin diye. Onu da bir meslek gibi düşündük biz. Kalem koyduk. İşte öğretmen olur, yazar olur, şair olur, mimar olur, kalemle ilgili her şey olabilir diye. Dedesinin, büyük dedesinin mızıkasını koyduk müzisyen olması için. Cetvel koyduk mühendislik fakültesi için. Annesinin epilepsi ilaçlarını koyduk. Bu da sağlığı temsil ediyordu. Top koyduk, pimpon topu. Sporu temsil etsin diye, sporcu olabilir diye. Hayır, bunu ağzına sokamazsın. Kaşık koyduk, aşçı olsun diye. Para koyduk, ekonomiyle ilgili herhangi bir meslek için. Bunu da sokmuyoruz ağzımıza. Ve boya koyduk, ressam olur, yönetmen olur. Sanatı temsil etti bizim için. Ama Masal gezgin olmayı tercih etti. Ve videonun son bölümüne gelmiş bulunuyoruz efendim. Dağıtım için hazırlık. Şöyle küçük kaselere koyacağım. Evet, bu da bize kalsın. Biz de yiyek. Şimdi şunu şöyle şu an mışıl mışıl uyuyan kızımızın sandalyesine koyduktan sonra gelelim süslemeye.
Bu arada buğdayların ne kadar piştiğini söylemedim. Ortalama bir saat filan. Yani 40 dakikası orta ateşte, kalan 20 dakikası da kısık ateşte diyebilirim. Öyle pişti. Tadına bakarak aldım zaten. Ben de ilk defa yapıyordum çünkü. Böyle pilav gibi tane tane olana kadar pişirdim. Bize koymadım. Leblebiyle ceviz. Neyse. O zaman şunları da dağıtalım.
Şimdi gaysı koyalım.
Ve tamamdır. Şimdi bunları dağıtmaya gidiyorum. Hepimizin çocuklarının dişleri sağlıklı, hepimizin çocuklarının dişleri güzel olsun diliyorum. Ve hayatları da tabii ki de. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok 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 kocaman iyi bakın. Hoşça kalın.